Tamam. Araba var, araba var, araba var. İki kişi. Haydi bomba da yok. Önümde ağacın arkasında biri.
İşaret at. Atma.
Önümde baygın. Biri daha var. Takım arkadaşı var. Tamam o da tamam. O da tamam. Lan arka vuruyor. Kanka bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Arka vuruyor. Gel bu tarafa. Gel şu adamı oynayacağız.
Hayır.
Gel şu adamı oynayacağız. Çabuk ol. Güzel.